Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada. Hadi durmayın siz de abone olun bu kanala.
Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni bir günde sizlerle, yeni bir videoda sizlerle beraberiz. Yeni bir gün. İstanbul'da hava kapalı. Normalde kaç gündür, birkaç gündür video atamıyorum. Kuşları açtım yağmurlu dedim, ayaklarım ayakları bir temizlensin. Yağmurda, yağmur altında kalmış iki tane kuş geldi. Biri bu kümesin üzerine indi. Göstereceğim şimdi. Bir de buralarda bir yerde. Bakalım Arcep de açtı yağmurda. Bakalım gelecek mi arkadaşlar? Çok güzel kuşlar vardı. Bir tane telli bak. Bir tanesi de arkada geziyor. Bango gibi bir şey. Enteresan bir şey. Şekeri kanat bango gibi bir şey en arkada. Şurada. Bak, benim kuşları çağırayım, o atlamıyor zaten. Tek kalıyor orada. Şöyle çağırayım kuşları. Evet bak geliyor. Koşarak geldi. Bakın. Yo. Bir dakika. Bu mu? Evet o arkadaşlar. Gördünüz mü kuşu? Tek kaldı. Bango gibi gözüküyor ama bango değil. Enteresan bir şey. Şey yani böyle hani kırık bangolar olur ya. Bak geldi öne kadar. Yo bir dakika, o benim kim ya? Kuş içeri mi atladı? Yo, boncuk yok değil mi onların? Yok yok. O arkadaşlar o. Benimkiye de benziyor. Bende de var öyle bir iki tane. Yalnız çok fena hava var arkadaşlar. Yağmurdan yani duramıyoruz burada artık o derece. Tamam. Evet at, atlayacak, atlayacaktı vazgeçti. Kanatlar ıslanmış mı eksik mi ne? Uf, çok kötü ıslandım ya. Telli aşağıda uçuyor. Telliyi de bir yandan kesiyorum. Gerisi kuşları yani benim kuşlar durmuyor ki. Hafiften montumu atıyorum. Kümesin üzerine kalkıyorlar. Kuş tam atlayacak geliyor ön tarafa. Ah. Arkadaşlar o kuş kolay kolay kalkmaz. O kuşu ben cepte olarak görüyorum. İnşallah böyle yanılmam. Bazen yanılıyoruz ya böyle kuş çatırdıyor gidiyor. Çatırdayıp gitmezse o kuşu yüzde doksan dokuz yakalarım. Telli çok güzel telli. Yağmurdan acaba şey geliyor mu? Su geliyor mu? Kuşun önünde duran arkadaşlar. Kuşu böyle bir yakın alayım. Kuşu göremeyenler merak eder. Kuş şu arkadaşlar. Şu bango var ya, benim değil o kuş. Ortadaki. Atlarsa onu yakalayacağız. Atlamazsa da yapacak bir şey yok. Şöyle biraz yem atayım bakayım. Evet, yem atınca biraz hareketleniyor ama evet geliyor. Aç arkadaşlar geldi. Atla atla, hiç şansın yok senin. Bu ne? Yavuz. Bu havada gelen kuşun da hiç şansı yok ha. Kümes atlayacak arkadaşlar kuş. Atla bir yere hadi be, dondum senin yüzünden şerefsiz.
Hop gitti. Kümese gitti. Yemin ederim kanatsız hop indi. Arkadaşlar kuşun kanadı yokmuş. Ben ıslandı zannettim ama kuşun kanatları eksik. Şöyle enteresan bir kuş direkt kümese gitti zaten. Bu yağmurda gelen kuşun zaten şansı yok arkadaşlar. Hani bir yere gitme. Nerede? Çıkanlarda yok. Şöyle bakacağım. Of. Bunlar da burada yıkanıyor mu? Evet arkadaşlar kuşumuz şu. Enteresan bir kuş ya. Arkadaşlar yok, boncuk olsa ayağında benim kuş diyeceğim de boncuk da yok ayağında. Anlamadım gitti yani. Değişik bir kuş. Bir de ben böyle kuş koymam ya kolay kolay. Var bende de biraz daha güzelleri. Ama o da bango herhalde ya. Şu. Bende böyle yarım kanat eksik kanatlı kuş yok arkadaşlar. Bu kuş benim değil. Çünkü iki tane geldiler gördüm. Şunu ben bir alacağım. Videoyu kapatayım. Bunu garantiye alalım da arkadaşlar. Artık benim ya da değil. Kuşlara baksana nasıl yayılmış. Havaya bakın. Dışarıya bakın. Of iyi ya. Tesadüf de olsa bir tane kuş yakaladık. Telli çok güzel. Telli yakalasak var ya günü kapatırız da bir gelse videoda beraber yakalarız. Reçko da açtı da orada da yağmur fena. Onların da böyle çok saklanacak yeri yok. Kuşu tutmadım ya. O kanatta bir yere gidemez diye bıraktım. İnşallah çıkıp fırlayıp gitmez de. Yağmur kaçağı. Vallahi tutmadım kuşu. Kuşlar çok ıslandı ya. Onu yakalayacağım diye kuşlar sırılsıplak oldu. Gel atla şuraya. Bakın kapının ağzında dışarı gelmek istiyor, gördünüz mü? Bunu ben içeri koyayım da kümesin içeri. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Zaten şimdi birazdan kapatır inerim. Hayır hayır hiç dışarı çıkmayı düşünmüyorum. Yürü yürü yürü. Bu benim değil arkadaşlar. Şimdi daha iyi anladım. Arkadan görünce kümes soktuk onu. O kalsın orada. Kalsın. Kanadı eksik. Bantlamak da istemiyorum. Kanadı eksik kuşu bantlarsak olmaz. Daha beter olur. O yüzden bantlamayacağım. Bu ne geliyor? Yok. Benim de olabilirdi ama benim değil herhalde o ya. Benim olsa anlarım arkadaşlar. Benim olsa en azından boncuk olur ayağında. Ayağında boncuk boncuk hiçbir şey yok. İşte böyle bango besleyince de emin olamıyorum ki. Neyse sağlık olsun. Biz kuşu yakaladık. Kuş garantiye girdi artık. Kuş garantiye girdi.
Kuşlar çok ıslandı ya. İnşallah ıslanmazlar. Korkuyorum hasta olacaklar. Bu ne? Ha, ha. Beyaz geliyor bir tane. Geldi. İndi. Beyaz indirdik arkadaşlar bir tane bango. Geldi. Vallahi bango geldi. Yemin ediyorum bango geldi. Böyle bir tane elifli melifli bir bango. Gel. Arkadaşlar yağmurda akmaya başladı kuş. Kuş açlıktan geberiyor. Benim kuşlardan daha aç. Yemin ediyorum. Ha? Arkadaşlar yemin ediyorum daha aç. Şöyle bir bol yem atacağım. Alacağım onu. Aldım. Vallahi aldım. Yemin ediyorum kuşu aldım. Arkadaşlar bango mu akıyor? Ne oluyor anlamadım ki. Şu, aha erkek çıktı. Geç lan içeri. Şu kümesi kapatacağım arkadaşlar. Şunu içeri atacağım. Kümesi kapatacağım. Evet. Kümesin kapısını da kapattık. Yavuz'un peşine geldi ha. Gördünüz mü? Bilmiyorum. Gelişini çekebildiysem. Yemin ediyorum Yavuz'un peşine geldi. İyi oldu be. Yağmur altında ikinci kaçağımız. Allah Allah. Bak keyfim yerine geldi ha. İnşallah kameraya su gelmemiştir. Gelişini falan çekmişimdir. Çok güzel geldi ya. Vallahi çok güzel geldi. Hop. Hop. Gangnam Style. Hop. Hop. <laughs> Öyle şarkı vardı eskiden. Bir ara ne patlamıştı. Arkadaşlar bango akıyor bugün. Yağmur altında, yoğun yağmur altında. Bu arada yağmur nasıl biliyor musun? Belki kamerada çok belli olmuyor ama. Ve bizi burada ciddi bir şekilde ıslattı beni. Hop. Gangnam Style. Hop. Hop. Üçü bekliyoruz arkadaşlar. İkiyi aldık. Gel gel gel. Bunları bantlayayım, içeride kuşları çıkarayım. Bu arada şöyle bir şey yaptık. Başka videoda çekeceğim devamını. Dedeye kuş yapıyorum. Dedenin kuşlarını sattık. İçeride kuş kalmadı. beş altı tane kuş kaldı. Diğerlerinin hepsini verdik. Bunu da belki ilk defa söylüyor olabilirim. Dedeye uçan kuş yapıyorum. Bakın görün, şöyle çikolata aldım, bir tane uçuruyorum. Bir tane kapının orada Arap var. Yani bir beş altı tane aldım. Dün de bir beş altı tane aldım. Hepsini salacağım. Bu yakaladığım kuşları falan filan da böyle uçacak gibiyse dedeye vereceğim, uçursun. Dedeye bir elli altmış tane uçan dedeye yapacağım. Böyle uçan benimkiler gibi. Ee, böyle bir otuz kırk tane yapayım. Ayıracağım onları. Ona vereceğim. Hafta içi gündüz uçursun, açsın. Sağa sola kondurmasın yeter. Arkadaşlar kuşlar yukarı bakıyor. Ördekler geçiyormuş. Bu ne? Arkadaşlar her şeye bakıyorum artık. Bango geldiğinde öyle güzelce ne. Her şeyi kesiyorum artık. Ne geçiyor, ne ediyor? Hepsine bakıyorum, hepsine.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bu da nereden dilime dolandıysa gel gel gel. Hiç de uyum değildir ha. <laughs> Vallahi uyum değildir. İstanbul'da olanlar bu videoyu keyifle izleyecek. Yağmur, videonun başlığı da hazır. Yoğun yağmur altında. İki kaçak birden. İki bango. İki bango birden. Çok mantıklı bence. Şey çok güzel ama. İkinci bango güzel. İlki karga da. İlkini çözemedim arkadaşlar. Yani boncuk olması lazım. Yani boncuk yok. Bir de benim kuşlara hiç benzemiyor. Bir de hareketleri çok garip. En arka o kuşla beraber alttan alttan geldi oraya kondu. Oradan geldi bir daha karşıya gitti. Karşıdan bir daha geldi. Dedim bu benim değil. Eğer direkt kümesin üzerine inseydi benim zannederdim. Zaten hiç uğraşmazdım. Ama bu kuş benim değil. İkide iki oldu yani. Güzel oldu. Umarım kamera görüntüsü bozulmamıştır damla gelip de. Damla geldiyse vay halimize. İşte dediğim gibi dedeye kuş yapıyoruz. Mardinler duruyor. Mardinleri merak edenler için. Mardin videoları çekeceğim dededen. Ee, arkadaşlar hafta, bütün hafta boyunca hava güzeldi. İşte hafta sonu geldi. Hava yine şey yaptı. Kapandı ve yağmurlu. Yani hafta içi zaten şansımız olmuyor çatıya çıkma. Sabah gidiyoruz, akşam geliyoruz. O yüzden kuşlara çok vakit ayıramıyoruz. Bunu çoğumuz yaşıyoruz. Kışın kuşçuluk bize haram. Ama olsun. Elimizden geldiğince video atmaya çalışıyoruz. En azından bağlantımızı koparmıyoruz. Sizleri seviyorum. Hep diyorum, her zaman söylüyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bizlerlesiniz. İlk başladığımız gün neysek şu anda da oyuz. Biz kendimizi değiştirmedik. Değiştirmeye de niyetimiz yok. Bizi seven, bizi her köşede, nerede, hangi ilde izliyorsa ona bin selam olsun. Azerbaycanlı kardeşlerime selam olsun. Sizleri seviyorum. Abilerim zaten desteğini hiç eksik etmiyor, sağ olsunlar. Kardeşlerimi gözlerinden öpüyorum. Ee, en azından bir video çekmiş olduk. Allah'a emanetsiniz. Karşıdan bir şey geliyor. Görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar.